Evet değerli dostlar, Çeşitli Videolar kanalından merhabalar, iyi geceler. Arkadaşlar şimdi buraya ıssız bir dağa geldik. Dağın bir yerinde arkadaşlar bir adet mağara olduğu söylendi. O mağarayı hep birlikte arayacağız. Ve o mağaranın arkadaşlar ilerisinde bir oda var. O odada bir tane mezar taşı olduğu söylendi. Eğer o mağarayı bulursak arkadaşlar girmeye çalışacağız. Şu anda sadece iki kişiyiz. Ben ve Ozan burada iki kişiyiz. Başka da hiç kimse yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın. Dön arkayı. Görüyor musun? Hiç kimse yok arkadaşlar. Yalan dolan diyen arkadaşlar var. Şu ıssız dağda bile iki iş gezmek her baba yiğidin harcı değil. Dolayısıyla bu konuyu şimdilik kapatıyorum. Videomuzu mağaramızı arayalım. Bulursak gireceğiz arkadaşlar. Bulamazsak ıssız dağda ne görsek sizlere ona göstermeye çalışacağız. Hadi videomuza başlayalım. Hayırlı seyirler. Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Kimsenin olmadığı, görüyorsunuz bakın kimsenin olmadığı bir yerdeyiz. Mağaranın uçurum tarafında olduğu söylendi. Bulabilirsek değerli dostlar gireceğiz. Hani bulamazsak da yapacak bir şey yok. Yani buraları anladığım kadarıyla söylenenlere göre arkadaşlar mağara doluymuş. Herhangi onun haricinde herhangi bir mağaraya rastlarsak oraya da sizler için girmeye çalışacağız. Giremezsek de artık bu şekilde videomuzu yayına vereceğiz. Görüyor musunuz? Bakın. Görüyorsunuz değerli dostlar. Issız dağ yani hiç kimse yok. Bakın görüyorsunuz. Yolu şöyle göster. Kameraman. Bakın arkadaşlar. Çok tenha bir yer. Sağ taraf şöyle zeytin ağaçlarıyla dolu. Bak ses geliyor. Hayvan sesi de olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar eğer farklı ne ağacı bu? Zeytin değil. Armut ağacı görüyor musun?
Hmm.
Bak armut ağacı. Daha mini mini armutlar. <laughs> Devam edelim.
Evet. Arkadaşlar bakın şöyle yukarısı yamaç görüyorsunuz ve yol karanlık, sessiz, kimsenin gelmediği, gelmekte çekindiği bir yer, <coughs> bir yer arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. <coughs> Bu ne ağacı? Üzerinde meyve falan yok.
Yok.
Hiçbir şey yok. Bak armutları görüyor musun? Armut. Arkadaşlar armutlar. Bakın görüyor musunuz? Bahar geldi. Eridiği zaman artık insanlar yiyecek veya sahibi satacak. Neyse yani. <coughs> Arkadaşlar sağımız solumuz ağaçlarla dolu. Görüyorsunuz. Bakın. Başak zeytinleri deniyor bunlara sanırım. Yani buraya gündüz bile gelemezsiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Tek başınıza gelemezsiniz. Bakın bırakın geceyi. Dağ yamacını göster. Görüyor musun? Ağaçlar artık arkadaşlar yamaca. Yani kurulmuş durumda. Görüyorsunuz. O mağaraya bulursak arkadaşlar sizler için gireceğim. Yani ne olursa olsun gireceğim. O bazı deniyorlar var arkadaşlar. Kurgu diyenler var. Kurgu. Arkadaşlar şimdi bazı deniyorlar var. Kurgu diyenler var. Terk edilmiş restoran videosu ile ilgili. Ya davet ediyorum gelmiyor. Şimdi kurgu olmadan nasıl ispatlayayım ben size o zaman? Davet ediyorum adamı, diyorum bin otobüse gel seni garajdan alayım. Video öncesinde video öncesinde yorum yapın niçin geldiğinize dair. Daha sonra video sonrasında da yorum yapın diyorum. Bundan daha ötesi var mı? Uzaktan yazıyor. Deniyor kafasına göre. Yok. Bilmem kurgu. Şuraya bakalım mı? Yok bilmem ne. Ulan kurgu olsa, korkuyor olsak bu saatte buraya gelmeyiz. O mağarayı bulabilirsek çok iyi olacak. Ya Allah bismillah, dikkat et. Uçurumu görüyor musunuz değerli dostlar? Tamamen uçurum. Bakın. Ya buraya her baba yiğit gelemez yani. Hani uzaktan konuşanlara sesleniyorum. Tabii videomuzu layıkıyla izleyenlere bir şey dediğimiz yok. Bir de şey, Adam kurgu dese de en azından bir emek harcanmış. Bu emeğe karşılık teşekkür edenler var. Ben de onlara çok teşekkür ederim. Layıkıyla arkadaşlar onlar da bizleri izliyorlar. Kurgu bile olduğuna inananlar bile teşekkür ediyor. Niye? Bir emek var yani. Bir cesaret var. E zaten kimseye bir şey inandıramazsınız ki. Ya onu söyleyenler çok mu doğru insanlar? Size mantıklı olun. Yani sanki annelerinden çıkmış e, ak kaşıklar yani ak, ak kaşıklar gibi mi yani? E dolayısıyla elbette inanırsınız, inanmazsınız. Ama ben size saygısızlık yapmıyorum. Kimse bana saygısızlık yapmasın. Kimseye biz zorlan da seyrettirmiyoruz. Şöyle görüyor musun? Biz kimseye zorlan seyrettirmiyoruz değerli dostlar. Burada bir emek harcıyoruz. Yeri keşfediyoruz. Ondan sonra gelip iki yüz üç yüz kilometre gelip videoyu çekiyoruz. O kadar emek harcıyoruz. Para harcıyoruz. Ondan sonra bir de utanmadan azar işitiyoruz. Yani insanda da bir utanma olur yani. Teşekkür edersin en azından. Biz YouTube'dan beş kuruş para kazanmıyoruz arkadaşlar. Yani onu size söyleyeyim yani. Bir kuruş para kazandığım yok benim. Tüm giderlerim cebimden. Şöyle bakalım mı? Burası nedir?
Bakalım.
O mağarayı. Arıyoruz değil mi? Bak görüyor musun mağarayı? Gel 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 gel. Gel. Bak gel. Gel. Göster. Bak görüyor musun? Bak taş, duvarı görüyor musun? Taşı görüyor musun bak? Yani sanki yıllar önce böyle. Bak görüyor musun? Örülmüş yani bak. Giriş yönü.
Burası mı?
Burası değil. Onun girişi daha büyük. Burası değil.
Buraya giremez biz buraya. Bakayım mı?
Burası bak bakalım bir. Burası değil. Burası olmadığına eminim.
Bir yere gidiyor sanki.
Gidiyor zaten.
Gidiyor baba burası herhalde. Gireyim mi içine?
Gir bakayım. Dar mı?
Bakayım mı?
Darsa sürünme yani. Bak gerek yok. Orası değil yani. Eğer darsa. Çünkü girişi dar değil. Girişi dar değil.
Baba burası bitmiş ya. Bir şey yok burada.
Göster videoda.
Gösterdim. Çukur ya.
Gösteriyor musun şu an?
Gösterdim.
Arkadaşlara göster, tekrar aç.
Gösterdim açık açık. Bir şey yok burada.
Evet.
Kapalı böyle.
Kapalı mı?
Evet kapalı.
Tamam gel.
Geliyor.
Yavaş yavaş gel. Çökme tehlikesi olabilir aman. Yavaş gel oğlum.
Tamam.
Yavaş, hiçbir yere vurmadan. Gel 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 gel. Ya Allah bismillah. Gel. Gel. Gel.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet, zorlu iş yapıyoruz yani. Biz öyle bedavadan uzaktan konuşmuyoruz. Yani en ufak bir deliği bile size gösterdik yani.
Şuralara bakalım, bir şey vardır. Buralara, buralara.
Nerede? Evet. Gel. Gel. Bak gel. Gel. Görüyor musun?
Hı.
Buralar hep mağara. Ama bana tarif edilen mağara bu, bu mağara değil.
Giriş herhalde.
Yani ufak bunlar. Anladın mı? Bunlar ufak. Devam edelim. Şöyle bakalım. Şurada bir şey var mı? Yok. Yok değil mi?
Kim? Yok.
Evet gel. Ya bana tarif edilen şey değil. Bana tarif edilen o, o mağara değil. Girişi biraz büyük. İleriye gittikçe ufak bir daralma. Ortasında arkadaşlar, ortasında kocaman bir e, salon gibi bir şey, salon gibi bir şey ve orada bir mezar taşı olduğu söylendi. Ama bulabilirsin arkadaşlar yani bak. Ha gündüz gelsek belki buluruz, onu söyleyeyim. Ama gece girmek arkadaşlar bizler için artık adrenalin seviyesinde yani. Ve sizler için. Çünkü karşımıza bak oraya bir şey kazılmış, görüyor musun?
Bakalım mı?
Bakalım hadi. Yallah bismillah. Hadi. Orası kazılmış. Neyin nesidir bilmiyorum. Vallahi kazılmış. Belki defineciler kazmıştır ha.
Evet.
He?
Olabilir.
Vallahi kazmışlar. Videoyu kapat. Yukarıda açarsın. Gel gel var. Gel. Göster. Görüyor musun arkadaşlar? Burası bir mağara.
Ama bayağıdır girilmiyor.
Hayır girilmiyor zaten belli. Zaten benim dediğim mağara buradan girilmiyor. Bak. Göster, dikkat et. Görüyor musun?
Hmm.
Hadi gidelim.
Çökmüş hepsi ya.
Çökmüş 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 de. O mağaraya vurursa çok iyi olacak. Ben o mezar taşını merak ettim. Gerçekten merak ettim. Yavaş dikkat et. Yavaş yavaş ol. Yavaş. Ben o mezar taşını dikkat ettim. Yani dikkat ettim diyorum. Çok merak ettim yani. Şurada bir kazı var. Ama bu kepçeyle kazılmış. O mağara değil. Kepçeyle kazılmış. Değil yani, mağara falan değil.
Ya. Açık mı kamera?
Açık, açık, açık.
Arkadaşlar yani şuraya ya, şuraya yani tek başına gelmek bile, iki kişi gelmek bile her baba yiğidin harcı değil arkadaşlar. İnanın buraya gündüz gelemezsiniz. Acaba biri çıkar mı? Acaba bir şey çıkar mı? Acaba birileri bilmem bana bir şey yapar mı? Ha buna benzer bir sürü şey yani. Dolayısıyla ya yorum yapın, olumsuz yorum yapın ama yok. Ayıp. Milleti kandırıyorsunuz. Ya ben milleti kandırmıyorum ki arkadaş. Ben kimsenin ekmeğini de yemiyorum.
Bu ne?
He? Burası ne? Bak. Mağara görüyor musun?
Şuradan bakalım mı şuradan?
Gel. Gel.
Burada kesin mağara var ama ne zaman?
Bak.
Nerede var?
Var mağara.
Nerede var? Şuraya geçebilir miyiz? Şuraya.
Oradan çekebilir misin?
Dur geçeyim mi?
Ya düşersin şimdi, boş ver.
Şuradan geçerim ya sağdan.
Şuradan göster bakayım. Gel gel. Arkadaşlar bakın. Mağara ama girişleri ufak. Bana tarif edilen yer burası değil.
Şuradan gireyim mi? Şuradan.
Hayır hayır hayır. Tamam, devam edelim. Sıkıntı yok. Bize tarif edilen yer burası değil arkadaşlar.
Göstersene bak şurayı.
Bakın. Görüyor musunuz? Bildiğiniz mağara. O çok şey çıkarır. Evet.
Hı.
Evet.
Şöyle girişi var.
Ama bize tarif edilen yer burası değil. Hadi gidelim. Ne? Burada mı?
Heh.
Yok, burada bir şey yok.
Yok mu?
Yok. Ben şurada birinin donu var vallahi. Şuna bak.
Hı.
Hem de yeni ha. Görüyor musun? Bak yeni. Hakikaten yeni. Yani eski bir dona benzemiyor. Görüyor musun?
Hı.
Yani eski bir şeye benzemiyor yani. Hakikaten. Hadi. Burada bir direk varmış. Ama ne zamandır kim bilir. Kesilmiş, görüyor musunuz? Şuna bakar mısınız? Şuna bakın. Bu mağara şu aşağıda bak Ozan. Aşağı tarafta. Girişi bulamadık. Yani daha doğru değil. Bak. Mağara arkadaşlar şu aşağı tarafta girişi. Bir yerden giriyor arkadaşlar, bir yerden çıkıyormuş. Ama mağarayı bulamıyoruz.
Hı.
Zor ya.
Mağara var da nerede?
Var, mağara var.
Var. O kadar kazılmış zaten.
O kadar kilometre geldik adam. Niye bize yalan atsın? Görüyor musunuz? Bak göster. Arkadaşlar bildiğiniz uçurum. Bakın dere. Güzel göster. Çok çok yakınlaştım ben. Heh. Görüyor musun? Arkadaşlar bak, bakın görünüyor. Kamerada da görünüyor. Bildiğiniz dere. Buradan düşenin parçası kalmaz. Onun için dikkat etmek lazım.
Ya görüyor musun? Daha göster. Bak görüyor musun? Yani buralara gelmek arkadaşlar. Yani cesaret ister. Size söyleyeyim. Kaç tane göster. Aman biraz daha yaklaşırsın. Allah korusun. Gel. Bak şöyle göster, boşluğu daha rahat anlar arkadaşlar. İşte bak şöyle bir yerden giriş var. Bak o da şöyle bir yerden giriş var.
Hı.
Ama biz nasıl ineceğiz? Görüyor musun? Şöyle bir yerden giriş var bak. Yani
Aa bak orada bir şeyler gözüküyor.
nerede?
Görmüyor musun? Aa orada bak orada. Bak orada kapı var. Bak baya geniş.
Nerede kapı var?
Bak şurada açık orası ya.
Dur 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 bir dakika bakayım bir saniye.
Bak bak sağdan bak.
Bir saniye. Bir saniye düşeriz aman oğlum yeter.
Bak bak. Tamam geniş. Bak bak geniş. Bak geniş bir şey açık. Bak bak bak.
Evet.
Gördün mü?
Ama biz oraya inmemiz mümkün değil ki oğlum.
Ne yapalım?
Sen dalga mı geçiyorsun? Gel.
Ama güzel bir şeye benziyor.
Bir dakika.
Bir şey yapmıyorum. Bakıyorum bakıyorum. Gösteriyor.
Aman aman oğlum.
Göster göstereyim kamerada.
Aman bak.
Işık göster.
Gel şöyle buraya gel ama. Buraya gel. Bak görüyor musun? Bak. Bak.
Biraz sağ tarafına yap da tam yansımaz. Gözüküyordur herhalde.
Evet.
Bulduk mağarayı? Şurada.
O mağara o mağara değil, değil. O zaman bizim rahat ulaşabileceğimiz az bir tümsekten gidelim.
Nasıl değil? Bence odur.
Az bir tümsekten e, aşağı iniyoruz.
Başka yok ki, bu var işte.
Hemen mağara altta. Bak anladın mı? Hayır bu o değil.
E, belki bu oranın çıkışıdır.
He?
Belki çıkışıdır oranın.
Değil. Değil. Bak adam girişinde, bak adam girişinde, adam girişinde hafif yirmi metre aşağıda, çıkışında çıktığın zaman da hafif yirmi metre yukarıda olduğunu söyledi.
Hı.
Ya o kadar aşağıda değil. Oradan var ya, en az elli metre var.
E, o zaman orası neresi?
Değil abi değil ya.
E, orası neresi?
Değil. Bak görüyor musun şuraya bak. Bir kaysa bir kaçacak yerimiz yok. Yani.
E, orası neresi?
Abi orası neresi diye bir şey yok. Ya bak bakalım buraya inebileceğim mi? Göster kameradan ya. Sen dalga mı geçiyorsun? Adam sana burayı tarif eder mi ki ya? Mümkün değil yani. Mümkün değil ya bak.
Belki, belki buradandır iniş.
Mümkün mü buradan inmek?
Belki eskiden öyleydi.
Ya hayır canım, eskiden öyle diye bir şey olur mu ya? Ya mümkün değil.
Belki toprak kaydı.
Ha, o olabilir, ben bana bir şey demem.
E, yol kapandı belki.
Ya toprak kaymasına bir şey demem ama biz buradan inemeyiz ki. Nasıl ineceğiz? Mümkün değil ya. Ya inmesi mümkün değil.
Bence oydu.
Hayır.
Bence o.
O değil.
Çünkü onun ilerisinde de o kazılmış yerler gördük ya.
O değil.
O orayla bağlantılı.
O mağara sağ sol girişler yok. Sadece düz e, düz gidiyor.
Ha orası sonra açılmış. Onu diyorum ben.
Tren yolu gibi düz gidiyor. Ve ortada bir tane oda. Ortada bir oda. Odanın hemen içinde arkadaşlar. Yani odanın böyle boyutu geniş. Odanın içinde arkadaşlar bir tane mermerden yapılmış e, mezar taşı. Ama bulabilirsek tabii. Bak taş kaymış, görüyor musun bak. Bak taş kaymış. Bu kadar basit değil. Düşersek parçamızı bulamayız. Cesedimiz koksa yemin ediyorum köpekler yer.
Köpekler yer.
Kimse bulamaz ki oğlum. Burası ıssız.
Şura? Yok bir şey yok.
Burası ıssız bir yer ya. Kim bulacak bizim cesedimizi? O
Belki sağda işte baba. Şuradan belki gidiyorum bak.
bak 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 şuraya gösterir misin?
Yol. Eski yol. He.
Şöyle bir yerden iniyorsun. Tamam mı? Bak çok uzak değil.
Bakalım belki orada.
Nasıl ineceksin çocuğum?
Ya da bak şurada. Bak şuraya göster. Bak şurada sanki bir yol var. Şöyle sağ tarafa doğru gidiyor.
Hayır, hayır bir dakika. Hayır, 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 hayır.
Yavaş dikkat et. Bak şu sağdan şuradan şuradan. Sanki burada bir yol var.
Hayır. Hayır abicim, hayır, hayır.
Ya ağaçlardan belli olmuyor da.
İşte aşağı belli olmuyor.
Buraya sabah geleceğim bak.
Gündüz gelmek lazım da gece de gidip arkadaşlara bazı zenyonlara cevap vermek lazım. Cevap vermedim mi olmaz.
Bu taşlar kaymış, teli, par teli parçalamış. Bak bak.
Tabii tabii. Bak.
Bak buraya bak buraya.
Aynen.
Buraya göster baba.
Aynen bak taşlar kaymış arkadaşlar.
Şuradaki teli parçalamışlar.
O video yakındaysa onu biraz şey.
Görünüyor.
Heh, tamam. Gel.
Bence şuradan bir yerden yani. Ya da oradan.
Bak buradan bir yerden ama bak bilmediğimiz yere basarsa gideriz oğlum. Bak anlamıyorsun. Yukarısı çok uçurum. Aşağısı. Yani bak bilinçsiz iş yapamayız ya. Bulursak gideceğiz, bulamazsak.
Buraya bakalım mı? Şuraya şuraya. Bence oydu ya mağara.
Valla buralarda bir yerde benim bildiğim. Ama çalı çırpıyla kaplı. Nasıl bulacağız?
Bence girişi oydu.
Şuraya dikkat et, ayağına takılmasın bak. Göster.
Baktım baktım.
Aman. Ya bilmiyorum artık.
Şu ne? Baba. Orada bir şey var mı? Yok.
Evet, var gibi görünüyor.
Var gibi. Bakalım mı?
Bakalım. Var çünkü.
Belki orasıdır.
Bilmiyorum. Dikkat et, orada bir şey gibi bir şey var.
Ama sen bir şey kapatmış orayı.
Yok yok.
Yok mu?
Kazımışlar. Defineciler kazmışlar. Bak göster oradan yakında. Bak defineciler kazmışlar.
Sen gidiyor ya. Bakayım mı? Sen gidiyor.
Gitmiyor, kazımışlar.
Kazımışlar. Gidiyor mu?
Yok gitmiyor.
Gitmiyor, gel. E, defineciler kazımış mı oraya?
Yok gidiyor sanki baba.
He?
Gidiyor sanki.
Tamam, bizim gideceğimiz bir yer yok, gel.
Ama sürüne sürüne.
Hayır hayır. Orası bizi sıcaktan mahveder.
Çökme ihtimali var.
Çökme ihtimali var, olmaz. Ya tarif edilen me şey e, mezar diyorum. Tarif edilen mağara o değil. Uçurumun altında adamın özellikle söyledi. Abi uçurumun altında dedi. Biraz boşluk var dedi. Tamam mı? Biraz dedi aşağı indim mi bir yirmi metre hemen dedi dipte. Girişi bir insan boyutunda dedi. Hemen hemen. Hafif eğilip giriyorsun dedi.
Vallahi.
E, tabii canım. Ya adam niye anlatsın?
Belki burasıdır.
Ya burada bir yerde olabilir.
Şunun altı olabilir mi? Yok.
Ya olabilir. Ama nasıl gireceğiz görmüyor musun? Yani o, ya olmaz diye bir şey yok. Olur, her şey olur.
Şurası falan. Gel mi?
Vallahi arkadaşlar. Ben şuraya göster. Bak şöyle bir yerde. Bak adamın söylediği şöyle bir yerde. Hemen giriyorsun. Ta ileriden de çıkıyorsun. Yok. Burası da değil oğlum.
Yok mu orada bir şey?
Değil, yok yok. Yok gel. Yok yok. Aç bakayım.
Açık.
Buraya ses geldi. Arkadaşlar. Bakın. Videolar kulaklıkla size, sizlere dinleyin diyoruz. Bakın en ufak sinek sesini bile duyacaksınız. Telefondan bakarsanız duyamazsınız. Duyabileceğiniz kadar bir şeyler duyarsınız. Ama kulaklıkla bakarsanız arkadaşlar birçok şeyi duyarsınız. Bundan emin olun. Yok abi yok. Bulamadım. Yok. Yani yok. O halli bak şöyle. O halli bir yermiş. İniyorsun yirmi metre ileride hemen içeriye girebiliyorsun. Çiçeklere bakar. Baharın geldiği nereden belli oluyor? Evet.
Önümüze de bakalım ama konuşuyoruz ama <laughs> bir şey çıkar. Domuz çıkar. Ne bileyim köpek çıkar. Ne bileyim yani cani çıkar, hırsız çıkar, yolsuz çıkar. Hiç belli olmaz. Her şey çıkabilir. Hadi daha yamaç. Ama gördüğümüz zaman, baktığımız zaman var ya, sanki kazılmış oğlum. Defineciler falan kazılmış yani. Bana öyle geldi. Bak o senin gittiğin yer var ya. Hani gidiyor dedin ya.
Hı. Hı hı.
Onu kazımışlar. Orası mağara değil. Bak dikkat edersen orası kazılmış.
O geçiyordu. Videoda gözüküyor ama emekleyerek geçmen lazım.
He?
Orası gözüküyor, gidiliyordu.
Ama bak orası, bak orası.
Ha, kaplumbağa.
Kim?
Kaplumbağa. Şey, kurbağa kurbağa.
Nerede? Kurbağa mı?
Şu şu.
Evet, kurbağaya bakın. Şşt, ne haber?
Pişt. Hı.
Nasılsın, iyi misin? Hayret lan, senin böyle gölde mölde olman gerekmiyor mu? Hı?
Hı. Hı.
Kurbağa. Hadi gidelim.
Bak, baktım ses geliyor.
Evet.
Baksana burada şeyler kırılmış.
Çitler hepsi oğlum daha aşağı inmiş zaten.
Hı.
Daha aşağı inmiş. Arkadaşlar, o böyle ağır yorum yapanlar, yüreğiniz yetiyorsa gelin. Gel arkadaş, gel kendine. Gir böyle yerlere, dolaş. Bak ıssız bir yerdeyiz bakın. Onca yoldur yürüyoruz yani. Başımıza her şey gelebilir. Biz bunu göze aldık yani. Anlatabiliyor muyum? Bizim başımıza her şey gelebilir. He. Canı tatlı olanlar e, ne yapacaksın arkadaş? Boş boş konuşacak. Biz insanlar ne kandıracağız arkadaş? Ne varsa onu göstermeye çalışıyorum. Hepsi bu. Ulan bak şöyle bir yerde bak. Şöyle bir yerde. Ama yani biz yani biz buradan böyle giremeyiz abi yani.
Allah Allah.
Bak gel. Bak. Gel. Şöyle bir yerde. Ama yani böyle at, böyle atlayarak gidemeyiz. Adam ayağınıza rahatlıkla inebiliyorsunuz. Tamam mı? yirmi metre altta içerisi şöyle ohat şekilde bak. Şu şekil ohat şekilde bak çiziyorum. O şekilde içeri girip diğer taraftan çıkabiliyorsunuz demişti yani. Ama biz o yeri bulamadık yani. Ama bak niçin bulamadık biliyor musun? Çalıdan çırpıdan.
Evet.
Kesin yani. Çalı çırpıdan. Maalesef bulamadık. Videoda sonlandıralım artık. Bulamadık yani.
Evet değerli dostlar, gördüğünüz Issız Dağ'da bir mağaranın olması iddiasıyla geldik. Ve arkadaşlar her tarafı çalılarla kaplı olduğunu gördüğünüz mağarayı bulamadık. Bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Mağarayı bulsaydık girecektik. Yani bu saatte bile girecektik. Saat şu anda iki, iki buçuk arkadaşlar bakın. Dolayısıyla bulamadık. Artık maceramızı bu şekilde sonlandırmak zorunda kaldık. Umarım sizlere işler göstermiş, göstermişizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.